Merhaba Mülkiyet Emlak takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gönen'e bağlı Ayvalıdere mahallesindeyiz. Bugün sizlere köy imarlı arsamızı tanıtacağız. Büyük imarlı arsa istiyorsanız eğer burası tam istediğiniz gibi bir yer diyebilirim. Gönen Ovası'na hakim iki bin dört yüz otuz iki metrekare olan arsamız, sınırlarımız zaten çevrili. Hemen içerisine ev yapıp oturabileceğiniz çok güzel konumda. Gönen Ovası'na dediğim gibi hakim, şöyle manzaramız da çok güzel. Gönen Biga yoluna iki kilometre mesafedeyiz. E, lokasyon olarak aslında çok güzel bir konumdayız. E, Bursa ve Çanakkale otoyoluna tam altı kilometre mesafedeyiz. İstanbul'dan gelmek istediğiniz zaman ister Çanakkale yolunu, ister Bursa yolunu kullanarak kolaylıkla gelebileceğiniz çok güzel bir yer. Denize girmek istiyorsanız denizimiz on kilometre mesafede. Ee, bir de burası için size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Uzun vadeli yatırım düşünüyorsanız eğer, burası şu an e, sarı alan çizimleri projeleri içerisinde olup e, çizimler bittikten sonra beşe bölünebilecek, size aslında kazandırabilecek çok güzel bir arsa. İster alın evinizi yapın oturup, isterseniz uzun vadede yatırım amacıyla düşünüyorsanız e, kısa bir süre bekleyip beşe böldürüp o şekilde satabilirsiniz. Siz de böyle yerlere sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.